İnsanın varlığı hem büyüleyici hem de hayrete düşüren bir muammadır. Birkaç yüz bin yıl önce bilinç kazandığımızda kendimizi tuhaf ve bir o kadar da karmaşık bir yerde bulduk. Bu dünya çeşit çeşit canlıyla doluydu. Bazılarını yiyebiliyor, bazılarına yem oluyorduk. İçebileceğimiz tuhaf sıvılar ve daha fazlasını yapmamızı sağlayan malzemelerle çevriliydik. Gökyüzünde, gündüzleri cildimizi ısıtan sarı bir top, geceleri ise büyüleyici ışıklarla bezenmiş bir sahne vardı. İlk başta, bu yerin bize özel olarak yaratıldığını ve bir şeyin yukarıdan bizi izlediğini düşünmek kolaydı. Bu his, bilinmezi biraz daha az korkutucu kılıyordu. Ancak zamanla hem dünyamız hem de kendimiz hakkında daha fazlasını öğrendik. Geceleri parlayan o güzel ışıkların bizim için orada olmadığını, kendi başlarına parladıklarını fark ettik. Evrenin merkezinde olmadığımızı, hatta bu devasa yapının bizim hayal edebileceğimizden çok daha eski olduğunu keşfettik. Yaşayan her şeyin ölü madde parçalarının bir araya gelmesiyle oluştuğunu anladık. Kendi yerimizi yeniden tanımlarken aslında sadece zamanın geçici bir parçası olduğumuzu gördük. Ve bu zaman milyarlarca yıldır akıp gidiyordu. Küçük, nemli bir toz tanesi üzerinde yaşadığımızı, orta boy bir yıldızın etrafında döndüğümüzü, bu yıldızın sıradan bir galaksinin sessiz bir köşesinde bulunduğunu ve o galaksinin de devasa bir galaksi grubunun parçası olduğunu öğrendik. Bu galaksi grubu binlercesinden yalnızca biriydi. Ve tüm bu gruplar bir araya gelerek görünür evreni oluşturuyordu. Ancak görünür evrenin, evrenin tamamının yalnızca küçük bir kısmı olabileceğini ve bu devasa bütünün boyutlarını asla tam anlamıyla kavrayamayacağımızı anladık. İşte insan varlığı tam da burada, sonsuz bir evrenin küçücük bir köşesinde hayranlık uyandırıcı bir yolculuktur. iki yüz milyar galaksi, trilyonlarca yıldız ve bazilyonlarca gezegen. Evet, bu tarz rakamlar gerçekten etkileyici. Ancak dürüst olmak gerekirse, bu sayılar bizim için çok da anlamlı değil. Beyinlerimiz böyle muazzam bir büyüklüğü algılayabilecek şekilde tasarlanmamış. Evren çok büyük ve gerçekten çok fazla şey barındırıyor. Ama asıl mesele bu büyüklük değil. Esas sorun zaman. Daha doğrusu elimizde kalan zaman. Eğer yüz yaşına kadar yaşama şansınız varsa, hayatınızda harcayabileceğiniz beş bin iki yüz hafta var. Şu an yirmi beş yaşındaysanız, bu süre üç bin dokuz yüz haftaya düşmüş demektir. Eğer yetmiş yaşında hayata veda edecekseniz, geriye kalan yalnızca iki bin üç yüz kırk hafta. İlk bakışta kulağa çok gibi geliyor ama gerçek şu ki pek de fazla değil.
Biyolojik süreçleriniz duracak. Hareket eden o canlı parçalarınız artık hareketsiz olacak. Zamanla sizi siz yapan her şey eriyip yok olacak. Bazı insanlar bizim ölçemediğimiz ya da göremediğimiz bir parçamız olduğuna inanıyor. Ama bu kısmı öğrenmemizin bir yolu yok. Yani bu hayat, sahip olduğumuz tek şey olabilir. Ve sonrası, sonsuz bir ölümlülük. Ama durun, bu düşündüğünüz kadar korkunç değil. Çünkü yaşamın geçiciliği ona anlam katıyor. Bu kısa süre bizi yaşamaya, hissetmeye ve yaratmaya teşvik ediyor. Bu durumun güzelliği tam da buradan kaynaklanıyor. Siz doğmadan önce geçen milyarlarca yılı hatırlamıyorsanız, öldükten sonra geçecek olan trilyonlarca yıl da sizin için aynı hızda akıp gidecek. Bir göz açıp kapama süresinde. Gözlerinizi kapatın ve bire kadar sayın. İşte sonsuzluk tam da bu kadar kısa ve bu kadar uzun hissedilir. Bildiğimiz kadarıyla her şeyin sonunda evrenin kendisi de ölecek. Ve o noktadan sonra hiçbir şey bir daha değişmeyecek. Mutlak bir sessizlik, mutlak bir durağanlık. Kulağa ürkütücü geliyor değil mi? Varoluşsal korkuyu iyimser hiççilikle, yani optimistik nihilizm ile yeniyoruz. Peki, bu tam olarak ne demek? Özetle, iki yüz trilyon yıldızın bizim için özel olarak yaratılması pek olası değil. Bir anlamda, evrenin bize oynadığı acımasız bir şaka gibi geliyor. Varlığımızı fark ettik ve anladık ki hikaye bizden çok daha büyük. Elektronların hareketini ve hücrenin enerji kaynağını bilmek güzel bir şey. Ama bilim, bu gerçeği daha az depresif hale getirmekte pek başarılı değil. Evet, hayatta sadece bir şansımız var ve bu gerçekten korkutucu. Ama aynı zamanda bu bizi özgür kılıyor. Çünkü tek bir şansla her şeyin sonsuz olasılıklarıyla dolu olduğunu anlamak yaşamı daha değerli kılıyor. Her şey geçici ve biz de bir parçasıyız. Ancak bu kendimizi kısıtlanmış hissetmek yerine özgürlüğün tam anlamını keşfetmemize olanak tanıyor. Eğer evren ısı kaybederek ölürse, hayatınızdaki tüm utançlar kaybolacak, yaptığınız her hata sonunda önemsizleşecek ve tüm kötü davranışlarınız geçersiz kalacak. Zamanın, evrenin ve her şeyin sonsuzca devam edeceğini düşündüğümüzde, bir anlamda her şeyin geçici olduğunu görmek zor olabilir. Ama bir diğer açıdan bakarsak, eğer hayatımız yaşayacağımız tek şeyse, o zaman önemli olan tek şey hayatımızdır. Eğer evrenin kendi prensipleri yoksa, o zaman önemli olan tek prensipler bizim kendimizce belirlediğimiz kurallardır. Eğer evrenin belirli bir amacı yoksa, bu amacı bizler belirleriz. Bizler, her şeyin geçici olduğu bir dünyada anlam arıyoruz. Ancak bu da bizim seçimimizdir.
İnsanlar belki bir süre sonra yok olacaklar ama yok olmadan önce kendimizi ve etrafımızdaki dünyayı keşfetme şansına sahibiz. Duyguları yaşama, sevinçleri ve üzüntüleri hissetme, yemekleri, kitapları, gün doğumlarını, sevgiyle geçirilen zamanları deneyimleme olanağımız var. Bu basit ama derin deneyimler yaşamın kendisini değerli kılıyor. Sadece bunları düşünebiliyor olmamız bile evrenin devasa yalnızlığında bir mucize gibi. Kendimizi evrenden tamamen ayrı görmek çok kolaydır. Ancak bu gerçeği tam olarak yansıtmaz. Bizler bu devasa evrende fark yaratabilecek, etrafımıza anlam katabilecek varlıklarız. Ve belki de bu yaşamın en değerli yönüdür. Her şeyin geçici olduğu bir dünyada biz kendi anlamımızı yaratabiliyoruz. Biz, bir nötron yıldızının, bir kara deliğin ya da bir nebulanın olduğu kadar evren sayılırız. Hatta belki onlardan çok daha fazla evreniz. Çünkü biz evrenin düşünen, hisseden parçasıyız. Evrenin nöbetçi organlarıyız. Evren boyutundaki bir oyun bahçesinde özgürüz. O halde mutlu olmayı ve yıldızlarda bir ütopya yaratmayı hedeflemeliyiz. Bu evrende bilinmeyen çok şey var. Bilinebilecek her şeyi keşfetmiş değiliz. Evrenin kuralları neden böyle işliyor? Yaşam nasıl başladı? Yaşamın özü nedir? Bilinç nedir? Ve evrende yalnız mıyız? Bu soruların cevaplarını hala arıyoruz. Ama bu bilinmezlik bizi durdurmamalı. Çünkü bazı cevapları bulma yolunda ilerleyebiliriz. Daha milyarlarca keşfedilecek yıldız var, tedavi edilecek hastalıklar ve yardım edilecek insanlar. Yaşanacak mutlu anlar, bitirilecek o kadar çok video oyunu ve gerçekleştirilecek hayaller var ki, yapılacak şeyler o kadar çok ki. Ancak bir yandan da zamanımızın kıymetini anlamalıyız. Süre bizim en değerli kaynağımız ve belki de ona yatırım yaparak bu evrende bıraktığımız izleri daha da derinleştirebiliriz. Eğer bu hayatımız yaşamdaki tek şansımızsa, o zaman eğlenmemenin ve olabildiğince mutlu olmamanın hiçbir mantıklı nedeni yok. Çünkü bu yolculuk bize bir kez sunuluyor. O yüzden her anın tadını çıkarabiliriz. Ve eğer başkalarının hayatlarını daha iyi hale getirirseniz bonus puan kazandınız demektir. İnsanların yaşamlarını iyileştirmek, dünyayı biraz daha güzel bir yer haline getirmek her zaman bir artıdır. Önemli olan sizi gerçekten iyi hissettirecek şeyleri yapmaktır. Ne demek istediğimizi anlatmak zor olabilir çünkü her birimizin mutluluğu farklı bir biçimde tanımlanabilir. Ama siz neyin sizi mutlu edeceğine karar verin ve o yolda ilerleyin. Hayatımızın anlamını kendi içimizde yaratabileceğimizi fark ettiğimizde aslında bu, evrenin sonsuz boşluğunda küçük bir parça olarak değil, tüm evrenin bir yansıması olarak var olduğumuzu kabul etmek demektir.
Bu farkındalık aslında sadece var olmakla kalmayıp, her anı anlamlı kılmak için bir fırsat sunuyor. Kendi mutluluğumuzu yaratmak, başkalarının mutluluğunu görebilmek ve yaşamın sunduğu küçük ama değerli anları takdir edebilmek, bu yolculuğun anlamını şekillendiriyor. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkürler. Video bitti, hoşça kalın.